BusinessHT'den herkese merhaba. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Çağlar Kuzlukluoğlu ile beraber bugün biraz daha küresel seçimlere değineceğiz. Gıda seçimlerine daha doğrusu. Çağlar, hoş geldin.
Hoş bulduk Gözde.
Şimdi dünya nüfusu hızla artıyor. En son tabii 8 milyarı geçtiği açıklandı. Biz konuşurken bile eminim bir yerlerde bir sürü çocuk doğmuştur zaten. Ama tabii boğaz sayısı artıyor. Gıda buna yetişemiyor diyeyim kabaca. Ve seçimler de aynı yöne evrildikçe aslında ne yapıyoruz? Tüm dünya FAO Gıda Fiyat Endeksini takip eder hale geliyor. Bir yandan işte emtia ile ilgili biliyorsun böyle çok önemli işte haber akışları olduğunda mesela buğday tarafında ya da işte Rusya-Ukrayna krizi vesaire ne oluyor? Ortalık karışıyor. Orada işte ülkeler bir araya geliyor vesaire. Tahıl koridoru gibi unsurlarla böyle o işte tıkanan delikler açılmaya çalışıyor ama biraz daha giderek zorlaşan bir durum var gibi gözüküyor. Çağlar, ne dersin?
Şimdi seçim kelimesinin altını çizelim. Okuyanlar yayına girişte belki akıllarına siyasi anlamda seçim diye düşünecektir ama tam manasıyla aslında seçimin öz anlamını konuşuyoruz. Geçmişte insanlığın, devletlerin, insanların meydana getirdikleri kurum ya da ülkelerin diyelim yapmış oldukları seçimler bugünkü gıda enflasyonunu nasıl etkiledi diye.
Hı hı.
Aslında baktığımız zaman biraz daha böyle ağırlığı olan uzun uzadıya konuşulacak bir konu ama terminalde bununla ilgili Bloomberg Intelligence çok güzel bir çalışma yapmış.
Hı hı.
Sen de girizgahı zaten tam manasıyla ona uygun biçimde söyledin. Yani biz bugün gıda ile ilgili konuları konuşuyoruz, savaş ekseninde konuşuyoruz, fiyat ekseninde konuşuyoruz vesaire. Ama birazdan bakacağız görsellere. Yani Bir yemek kültürünün içinde bu örnek olarak söylüyorum. Övmek ya da yermek için değil, hep kullandığım kalıpla söyleyeyim. Mesela Uzak Doğu'da tüketilen et ya da işte bitki türleri izlendiği zaman ya da bununla ilgili böyle sosyal medya videoları olduğu zaman genelde hep tepki Türkiye'de benim gördüğüm kadarıyla "Aa, bunu nasıl yiyorlar, nasıl tüketiyorlar" vesaire diye. Muhtemelen de tam tersi işte Uzak Doğu'dan batıya ya da güneye bakan insanların içinde oluyordur ama bu zaten herkesin bildiği bir olgu. Biz neticede <clears throat> hayata başladığımız aileyi, annenin karnını seçemiyoruz. Bir coğrafyada dünyaya geliyoruz ve oradaki habitatın içerisinde o dönemin sosyal ve ekonomik koşulları, sizin içine doğduğunuz aile, o dönemki yoksulluk, refah seviyesi vesaire her şey etkiliyor. Ama ilk etkilediği şeyler sizin küçüklüğünüzden itibaren nedir diye düşünecek olursak gıda. Şimdi gıda ile alakalı da bakacağımız detayda şu var. Sen orasına da değindin. Dünyanın aslında işte 8 milyarlık nüfustan bahsediyoruz. 8 milyarlık nüfusun yayıldığı işte 7 kıtada, 7 kıtanın farklı farklı aslında ne diyelim yemeklerinde ağırlığı olan gıda unsurları var. Bu 1960'lardan günümüze kadar daralan bir çember haline gelmiş. Şimdi enflasyonla ilgisi de şu. Bunu sadece gıda için değil, işte dünyada emeğin en çok biriktiği yer mesela dünya nüfusu 8 milyarı geçecek diye konuşuyoruz. İşte dünya nüfusunun 8 milyarı geçmesiyle ilgili projeksiyonlarla beraber şunları okumaya başladık. 2030 yılında Çin'in dünyanın en büyük ekonomisi olmasını bekliyoruz ama 2030'da aynı zamanda Hindistan dünyanın en kalabalık nüfusu olma birinciliğini, yani oradaki en üstteki yerini Çin'den devralacak. Yani en kalabalık nüfus Hindistan olacak. İşte dün Saxo Bank'ın çılgın 2023 beklentilerine baktık. Orada mesela OPEC ülkeleri ve Çin ile Hindistan IMF'den ayrılıp kendi ticari sistemlerini kuracak ve başka bir rezerv unsurla, şu an işte dünyanın rezerv para birimi dolar diye konuşuyoruz. Buna alternatif ya da başka şeydir. Bu senaryoları konuşuyoruz işin ölçeğinde. Savaş esnasında da baktığımızda da senin değindiğin gibi tahıl koridorunu konuştuk. Yani 8 milyarlık bir nüfusun içerisinde 7 kıta gelişmiş ülkeler diye söz ediyoruz. İşte ben küçükken işte 88 doğumluyum. 2000'lerin başı ya da 90'ların ikinci yarısında işte yerli malı haftalarında bu aslında 30-40 yıllık bir gelenekti belki de. Türkiye işte dünyada kendi kendine yetebilen 10 ülkeden bir tanesi. Dünyanın işte gıda konusunda ambarlarından biri diye konuşuyorduk. Bugün Türkiye'de en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi gıda enflasyonu. Özetle bu çalışmanın içerisinde dünyada geçmişte Sanayileşme ya da tarım noktasında atılan adımlar, yapılan seçimler bize neye mal oldu? Biz niye bugün gıda enflasyonuyla uğraşıyoruz diye.
Hı hı.
Dilersen ilk gıda enflasyonuna bakarak başlayalım.
Hadi bakalım.
Bu zaten direkt bizim sene boyu incelediğimiz bir grafik ki 2020 yılından geriye doğru gittiğimizde dünyada tıpkı nasıl enerjinin çok büyük bir külfet olmadığı dönemler varsa gıda enflasyonu diye dünyanın çok büyük bir sıkıntısı yoktu. Ama burada tabii şunu belirtmezsek olmaz. Yani 21. yüzyıla geldik. Halen koca bir kıtanın şu anda açlığıyla hala uzun yıllardır meşgul olduğunu da izliyoruz. Yani Afrika kıtasında hala açlık gibi bir problem var. Son işte yaşam maliyetleri kriziyle konuşmaya başladık. Gelişmiş ülkelerde de, gelişmekte olan ülkelerde de, yoksul ülkelerde de özellikle yeterli beslenemeyen bireylerden, çocuklardan bahsediyoruz. Ama en azından fiyatların seyrine bakacak olursak dünyanın öyle çok 2020'ye kadar, salgına kadar bu konuyla meşgul olduğunu söylemek pek mümkün değil. Ama burada hem FAO Gıda Endeksi hem de Bloomberg Gıda Endeksinde gördüğümüz üzere mavi ve beyaz eğrilerde 2022 yılının ortalarında bunlar zirve yaptı. Bir miktar geriye çekildi. Bu geriye çekilmesinin ardından çok normalleştiğimizi söylemek mümkün değil. Nitekim eskiye dönüş yok bizim burada başlığımızda belirttiğimiz gibi. Peki bugün bahsedeceğimiz çalışmada ne var? İkinci grafiğimizde de ona bakacağız. Bloomberg Intelligence bununla ilgili çok güzel bir infografik yapmış. Benim biraz önce anlatmaya çalıştığım şey 1960'larda bizim gıda olarak dünyada insan nüfusu olarak tabii ki burada senin söylediğin gibi gıda tüketen, hayatını devam ettirmekle mükellef insan sayısının artması çok önemli. Ama tükettiğimiz gıda evreninin bugüne oranla çok daha büyük olduğunu görüyoruz ve 2019'lara, yani kabaca bugünlere gelene kadar bizim tükettiğimiz gıda gamı daralmış vaziyette. Son grafiğimizde de bu daralan gıda gamının içerisinde kimler nerede kalmış sorusuna bir yanıt var. Bakarsak da sol tarafta net ithalatçı olanlar var. Yani gıda konusunda dışa bağımlılığı yüksek olan ülkeler var. Sağ tarafta da net ihracatçılar var. Ve burada Bloomberg Intelligence demiş ki yaklaşık olarak sadece 30 tane ülke kendine yetecek kadar tahıl üretip bunu hem kendi iç talebiyle hem de ihracat noktasında kullanabiliyor. Bunların da çoğunluğu şurada Higher Income Nations dediği yüksek oranda çoğunluğu yüksek gelirli ülkeler oluşturuyor. Bakalım yüksek oranda kimler varmış? Baktığımız zaman ihracatçıların içerisinde Avustralya, Fransa, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri var. Bunun bir tık altı diyelim, orta ve üst gelir grubunda Kazakistan, Arjantin ve Çin var. Düşük gelir grubunda da Mısır, Endonezya, Nijerya net dışarıya bağımlı. Hem orta ve düşük gelir grubunda hem de gıdada dışarıya bağlı.
Çin de bayağı bağımlı.
Çin şeyde olduğu için, orta ve üst gelir grubunda olduğu için biraz önce saymıştım. Mesela burada Çin'in ekonomik büyüklüğüyle zaten kıyaslayamayız ama örneğin Kazakistan ve Arjantin gibi iki ülke ve Rusya net ihracatçı tarafta.
Hı hı.
Yani gıda konusunda dışa bağımlılıkta en azından gıdanın şeyinde ihracatçı tarafta yer alabiliyor.
Hı. Ha, sıfıra yakınsadığı için burada tam anlamıyla tamamen dışa bağımlı diyemiyoruz o yüzden.
Tabii tabii. Yani bir de burada şundan bahsetmek lazım.
Hı hı.
Ülkelerin gelir grubuna göre bir sınıflama olduğu için aslında vurgu şuna yapılmış gözde. Hem yoksul olup hem de gıda gibi temel bir ihtiyaçta dışarıya bağımlılığı yüksek olanları vurgulamaya çalışmışlar ki burada işte Mısır, Endonezya ve Nijerya'nın net biçimde burada ithalatçı olduğunu görüyoruz.
Hı. Hı hı.
Yani Hindistan gibi işte 2030'da dünyanın en kalabalık ülkesi olacak bir ülke bile tamam şeye çok yakın, net ithalatçı olma tarafına belki de nüfusu sebebiyle çok yakın ama halen ihracatçı tarafta ki bu infografiklerin içerisinde üretim tarafında işte Hindistan'ın örneğin pirinçte en büyük dünyadaki üreticilerden biri olduğunu görüyoruz Pakistan'la beraber. Ama bugün işte bizim tahıl koridorunda konuştuğumuz konuda işte düşük ve orta gelir tarafında Ukrayna mesela belki de savaş ekonomisini sürdürebilmesinin ne diyelim altında yatan motor etmenlerden bir tanesi net ihracatçı tarafta olması ve düşük gelirli ülkelerin içerisinde de burada özellikle işte buğday gözüyle bakarsak içerisinde yine yoksul ülkelerin olduğu bir kısım var.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Çağlar, burada şu da ilginç değil mi aslında? Grafik üzerinden şunu söylemek istiyorum. Baktığın zaman böyle işte yüksek gelirli ülkelerde aslında, yani bunu başarabilmiş ülkelerde çok fazla oranda gıda ihracatçısı olduğu ortaya çıkıyor bir nevi. Belki Ukrayna burada bir istisna ama bakıyorsun Amerika, işte Kanada, Fransa, Avustralya, işte yani büyük ekonomilerin aslında gıda ile ilgili problemi olmadığını ve tam tersi dışarıya ciddi anlamda ihracatı olduğunu görüyorsun. Mısır örneği işte gelişen ülkeler arasında çarpıcı. Herhalde Türkiye'de listede olsaydı, değil mi? Buralarda bir yerlerde olabilirdi.
ya burada tabii ana ne diyelim temel maddeler üzerinden ve genel bir resim çizilmeye çalışılmış.
Hı hı.
Şimdi Türkiye ile alakalı genelde bizim bu makro konuları konuşurken de ya da şirketler özelinde de konuya bakarsak Türkiye'nin mesela üzümü örnek verebiliriz. Yani dünyada en fazla üzüm ailesinin bulunduğu coğrafyalardan bir tanesi. Ama üzümün değerlendirilme şekli dünyanın geri kalanına göre çok çok farklı.
Hı hı.
Ya da işte tahıl konusunda bizim bir ihtiyacımızın olduğu zaten son senelerde görülüyor nüfusla beraber. Türkiye'nin de çok önemli ihracatçı olduğu kalemler var. Bunu da bu arada sadece tarımla değil birçok ne diyelim hem sanayi kolu spesifik örneklerle çoğaltmak mümkün. Ama bu yapılan çalışmada ima edilen ve ne diyelim üzerinde durulan konu şu.
Ülkelerin tarım üzerinden gerek işte kendi stratejik planlamaları dahilinde gerekse mesela şu anda içinde bulunduğumuz özel zamanlarda bulundukları konumu ayırt etmeye çalışmışlar. Ama tabii bu demek değildir ki Türkiye'nin bu konudaki şu anki konumu ne diyelim kendine bir yol haritası çizmesine engel oluyor. Türkiye'de mesela diplomasiyi kullanarak şu anda kendince bir yöntem izlemeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama senin söylediğin gibi zaten özellikle tarım ve gıda konusunda kendi eli ne diyelim hem sermaye hem de ülkenin ekonomik gelişim düzeyi kalkınması anlamında güçlü ve kası güçlü olan ülkelerin gıda konusunda en azından geride kalsalar bile bunu telafi etmeye dönük kendilerine yalan aratabildiklerini görüyoruz. Alan yaratabildiklerini görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu enflasyonun etkisi altında kalan ülkenin refah düzeyiyle ülkede görülen enflasyonun ülkenin bu konuda izlediği politika ile hem bağımlı hem de buna dönük kasının güçlü olup olmadığıyla direkt alakalı bir konumdan geçiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da dünyada gıda enflasyonunun yükselişinden orta ve düşük gelir grubundaki ülkeler daha çok etkileniyor. Yani kimse şimdi çıkıp da şey diyemez, Ukrayna işte tahıl konusunda net ihracatçı, başka <laughs> problemi yok mu Ukrayna'nın? Bir sürü problemi var.
Doğru.
Ama gıda konusunda olan geçmişteki seçimlerde özellikle işte şimdi seninle televizyon yayınında da konuştuk. İşte sürdürülebilirlik, iklim değişikliği vesaire konularını konuşuyoruz. Geleceğe dönük adım atılmayınca bunun dönüşü hayat pahası olarak bize geri dönüyor. Buna dönük de bir çalışma yapılmış. Ama bunun etkisinin veya ne diyelim tedbirinin gelişmiş ve gelişmekte olan ülkenin işte en son IMF'in açıklamasında da vardı. Yani işbirliğiyle çözmedikçe bu iş en sonunda savaşa dönüyor. Savaşa döndükten sonra da işler daha da karmaşıklaşıyor.
Kesinlikle. O yüzden dünyada hala gıda güvenliğini sorguluyoruz. Çağlar, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim Gözde.
Herkese şimdiden iyi hafta sonları dileyelim. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte buradayız. Hoşça kalın.